Lever Action sizce de bambaşka bir karizmaya sahip değil mi? Elimde görmüş olduğunuz Derya M D dört yüz bir T modelimiz arkadaşlar. Evet, diğer klasik Lever Action modellerimizden farklı olması, taktiksel olması. Şimdi bu modelimizi yakından inceleyeceğiz. El kundağının M-Lock uyumlu olması çok güzel arkadaşlar. Buraya çünkü seyyar Picatinny raylar takabiliriz, handstoplar takabiliriz vesaire. Ve bu tip ürünlere de biliyorsunuz online alışveriş sitemiz olan Derya Store'dan kolaylıkla erişerek alışveriş yapabilirsiniz. El kundağının altında yirmi iki milimetre standart Picatinny ray görüyorsunuz. Bu ray hemen el kundağımızın üstünde de mevcut. Böylelikle red dot ya da dürbün takarak da modelimizi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Namlumuz elli santimdir ve mobil şokludur. Şöyle göstereyim. Gerçekten muazzam. Çünkü otuz altı kalibrelerin mobil şoklu olması saçmada çok daha etkili atışlar yapmamıza neden olacaktır arkadaşlar. Namlu kalitemiz dört bin yüz kırk dolu çelikten delmedir. Dolayısıyla üst düzeydir. El kundağımız da yedi bin serisi alüminyumdan imal edilmiştir. Modelimiz yedi artı bir kapasiteye sahiptir. Kasaya geldiğimizde evet, kasada yedi bin serisi alüminyumdan imal edilmiştir. Hemen beslemeyi sağ tarafından yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yedi artı bir kapasiteye sahiptir. Evet, size kilit sisteminden de bahsetmek istiyorum. Şu anda şu şekilde, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Burada horozu kaldırayım ben. Şimdi horoz kalktı ve tetiğe dokunduğumuz zaman kesinlikle bu tetik düşmeyecektir. Neden? Çünkü levyeyi tam olarak kapatmıyorum. Levyenin altında kilit sistemimiz var. Bu levyeye baskı uyguladığım zaman bu tetik o zaman düşecektir. Evet. Bu da bizim emniyet sistemimiz. Bu da muazzam. Şimdi dipçiye geldiğimizde dipçik polimer bir dipçiktir arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Asansörlü bir yanaklığı vardır. Burada darbe emici pedimizi görüyorsunuz. Ped önünde ekstra bir parçamız var. Bu parça sökülebilir ve operatör bunu kol boyuna göre ayarlayabilir. Gerçekten güzel. Gez ve arpacık uyumu da müthiş arkadaşlar. Bize net bir görüş imkanı sağlayarak çok keskin atışlar yapmamıza sebep oluyor. Her detay gerçekten düşünülmüş. Modelimizin toplam boy uzunluğu yüz santimetredir. iki kilo sekiz yüz gram gibi de bir tatlı ağırlığa sahiptir. Gerçekten muazzam.
Evet arkadaşlar, otuz altı kalibreler dört yüz on olarak da bilinirler. Şimdi etkili menzili yirmi beş otuz metredir saçmada. Tek kurşunda çok daha isabetli ve uzun mesafe atışları yaptığımızı net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Özellikle genç ve kadın atıcılar için idealdir. on iki ve yirmiye göre tepme oranı çok düşük olduğu için çok daha isabetli atışlar yapabiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle herkese güvenli, sonra bol keyifli atışlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.